Bakanlık bu konuda nasıl bir açıklama yapacak göreceğiz. Ve evet, şimdi bir saniye. Evet, spor haberlerine geçmeden önce bir son dakika haberi aldık. Evet, internetle alakalı bir sıkıntı var. Evet, bir güvenlik açığı oluşmuş. Kaos hakim, her yerde kaos hakim. Robotlar dünyayı ele geçirecek. <laughs> Hepimiz öleceğiz. <laughs> Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Meraklanmayın. Arkadaşlar bugün oyun haberlerine başlıyoruz ama oyunlarla alakası olmayan daha genel global bir konuyla başlayacağım. Bugün CrowdStrike firmasının bir cyber security firması, siber güvenlik firması kendisi yayınladığı bir update'in ardından Microsoft işletim sistemlerinde sorun çıkarttı ve bu yüzden Amerika'daki 911'in, ne bileyim Londra borsasının falan da etkilendiği bir süreç yaşandı. Şimdilik korkulacak bir şey yok. Tabii şimdilik yok. <laughs> Konuyla pek alakam ve bilgim olmadığı için size de daha fazla şey söyleyemiyorum ama bu bilgiyi geçmek zorundaydım. Çünkü bugün 19 Temmuz Cuma şu anda ve taze yaşandı bu olay. Biz isterseniz dönelim oyun haberlerimize. Efendim ilk haberimiz Diablo 4'ten gol haberi geldi falan. Diablo 4'ün 8 Ekim'de çıkacak olan Vessel of Hatred ek paketi ile birlikte gelecek olan Spiritborn klasına dair bilgiler paylaşıldı Blizzard'dan. Yaklaşık bir saat, hatta 2 saate yakın bir video yayınlandı. Klasla alakalı birçok şey gösterdiler. Bu klasa dair Blizzard'dan açıklama şu şekilde gelmişti. Daha önce Diablo evreninde görmediğiniz bir klas olacak bu şeklinde gelmişti. Adını Spiritborn koydular. Birçok teori üretildi. Ben şahsen World of Warcraft'taki Enhancement Shaman, bu baltalarıyla elektrikler saçarak dalan şaman tarzında bir oynanış bekliyordum kendisinden. Tam olarak öyle olmadı. Açıklanan klas Diablo 3'teki Monk nasıl Holy ise bu abi de Spiritleri kullanan bir arkadaşımız. Kendisi Martial Artist dedikleri Bruce Lee tarzında yakın dövüş odaklı bir klas olacak. Resource olarak Vigor diye bir şey kullanacak ve aynı Diablo 4'ün Druidlerindeki gibi kendi kendine dolan bir resource olmayacak bu. Vurdukça, siz basic skill'inizi kullandıkça dolan bir şey olacak. Aynı zamanda Spiritborn klasının sadece two-handed weapon'ları kullanacağını açıkladılar ve bunun yanında bir de oyuna eklenecek olan iki tane farklı silah türü tanıttılar Vessel of Hatred'la birlikte. Biri Glaives dedikleri, bu yine Warcraft evreninden hatırlarsınız, uzun ucunda bıçak olan, ucunda kılıç olan daha doğrusu mızraklar gibi düşünün bunları. Diğeri de Quarterstaff. Zopa yani bildiğiniz. Spiritborn klası hani zaten Quarterstaff dedikten sonra biraz şey kafanızda canlanmıştır. Dediğim gibi tamamen Monk'un ruhani versiyonu gibi bir hali var. Klasa dair diğer özellikler, daha doğrusu diğer açıklanan şeyler, Class'ın medium armor class'ı değil, tamamen light armor, hatta oyundaki en az armorlu sınıflardan biri olacağı söyleniyor. Bunun dışında aynı druidlerin bu hayvanlardan aldıkları blessing tarzı şeyler gibi bir class mekaniği var. Spirit Guardian dedikleri. 4 adet bunlarda. İşte bir tanesi Jaguar. Kendisi hızlı saldırılarınızı güçlendiren özellikler katıyor. Diğeri Goril var mesela, tamamen hani defansif ability'lerinizi güçlendiriyor. Diğeri Kartal, o işte movement ability'lerinizi güçlendiren şeyler yapıyor. Diğeri de Centipede dedikleri. Centipede'in Türkçesini hatırlayamadım. Centipede'de de şey, bir yandan heal atıyorsunuz, bir yandan da düşmana zehir hasarı verebiliyorsunuz. Böyle bir class açıkladılar. Oynaması en azından gösterdikleri videoda bayağı eğlenceli duruyor. Çünkü dediğim gibi bayağı, hatta Rogue'dan bile daha hızlı bir class olduğu söyleniyor. Bu haberin ardından gelelim benim biricik sevgililerimden bir tanesi Baldur's Gate 3'e. Baldur's Gate 3'ün 7. yaması çıkacak Eylül ayında ve bu yamayla birlikte oyuna mod desteği geliyor. Şimdi bu mod desteği öyle sadece karakterlerin skinlerini falan değiştirmeye izin veren bir şey değil. Baya baya modcuların oyuna senaryolar ekleyebileceklerinden söz ediyorlar. Bu da zaten harika olan benim gözümde, hatta mükemmelin böyle çok az bir tık ufacık bir altı olan bir oyunu çok daha devasa ve büyük seviyelere ve güzel seviyelere getirebilecek bir haber açıkçası. Bir diğer güzel haber de bununla alakalı. Larian Studio'dan, Larian Studio Baldur's Gate 3'ün yapımcısı, en son bir açıklama gelmişti. 7. yama ile birlikte artık son bulacak bizim desteğimiz gibisinden. Ama bunun tam aksini söyleyen bir açıklama geldi. Bu mod desteğinin 7. yama ile birlikte geleceğini açıkladıktan sonra bir de şunu dediler. 7. yama Baldur's Gate 3 için son güncelleme olmayacak. Unutulmaz anılarınızı yakalamak ve paylaşmak için çapraz oyun ve fotoğraf modu gibi topluluk tarafından talep edilen birçok özellikle dahil olmak üzere hala elimizde sunacak birkaç şey var. Ayrıca oynanışla ilgili ince ayarlar ve yaşam kalitesi iyileştirmelerinden hata düzeltmeleri ve performans optimizasyonlarına kadar çok sayıda başka geliştirme üzerinde çalışıyoruz. Ne mutlu. Ben de bir tur daha oynarım. Zaman bulabilirsem en azından. <laughs> Bir diğer haberimiz. Bu tam bir oyun haberi değil. Zaten bu hafta tam oyun haberleri olmayanlar haftası. Ama oyunların ucundan ilgilendiriyor. Biraz dizi dünyasına kayacağız arkadaşlar. Ama oyunlarla alakalı bir dizi. Fallout dizisi. Peki kim yaptı? <laughs> Christopher Nolan'ın kardeşi. Zaten tutmasının da sebebi tahminen buydu. Jonathan Nolan, onun kulu ve elçisi. Christopher Nolan da bizim... <laughs> Neyse. Çok dalmayayım. Efendim, Fallout'la alakalı şöyle bir haber geldi. Emmy adayları açıklandı. Emmy 2024'ün Adayları açıklandı ve Fallout 16 dalda aday gösterildi. Şimdi tabii 16 dal ya bir oyun yapımı için aslında güzel bir şey. Ya bir de adaylıkları şey değil, hani aksiyon filmlerine Oscar adayları yaparken aksiyon filmlerine de genelde işte özel efekt, en iyi özel efekt falan filan adaylığına dahil ederler ya. Burada öyle bir şey yok. Bayağı en iyi drama kategorisinde de aday. En iyi erkek oyuncu kategorisinde de aday. Gerçi o konuda biraz rakipleri dişli abimizin. Bu Fallout dizisinde Ghoul'u oynayan Walton Goggins aday gösterildi. Yalnız rakipleri Idris Elba var, Donald Glover var, Gary Oldman var. Bir de Hiroyuki Sanada var Shogun dizisinden ki izlemediyseniz kesinlikle öneririm. Harika bir dizi Shogun'da. Sıradaki haberimize geçeyim. Sıradaki haberimize dizi ve filmlerle alakası olmasın. <laughs> Çünkü birkaç haber daha var. Onları da ileteceğim size. Black Ops 6'nın hafta sonu betalarının tarihleri açıklandı. Şimdi bu tarihler ön sipariş verenler ve Xbox Game Pass üyeliği olanlar için ilk hafta sonu şu şekilde 30 Ağustos'ta 4 Eylül arasında. Bir de ikinci hafta sonu var. O herkes için açık modda. Zaten Infinity Ward, daha doğrusu Call of Duty serisi genelde bu şekilde betalarını şey yapıyor. İkinci hafta sonunu herkese açıyorlar. Bir nevi stres test yapıyorlar sunucularına. İkinci hafta sonu da Eylül 6 ve Eylül 9 arasında gerçekleşecek. Yani bu sadece multiplayer betası bu arada arkadaşlar. Oyunun senaryo campaign kısmına dair herhangi bir şey yok. Bir diğer haberimiz Deadpool'la <laughs> alakalı. Yani Xbox controller ile alakalı aslında ama Deadpool'a özel bir tane controller üretmişler. Bununla alakalı <laughs> fazla bir söz söylemeye gerek yok. Deadpool'u biliyor musunuz bilmiyorum. Tahminen biliyorsunuzdur. Çok keyifli filmlerdir en azından benim gözümde. Xbox Deadpool temalı bir <laughs> controller üretti. Ekrana da getirdim zaten. Ki zaten görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Çok tatlı gamepad. Kötü amaçlar için kullanılabilir mi? Kullanan çıkar diye <laughs> tahmin ediyorum. Buradan Ryan Reynolds'a da özür diliyoruz. Böyle kullanan arkadaşlarımız adına. Efendim tekrardan bak yine ucundan filmlere dokundurduk. Tekrardan bir film insanıyla alakalı aslında konuşacağız. Hideo Kojima'nın Death Stranding 2 oyunu geliyor biliyorsunuzdur. Eğer fragmanını da izlediyseniz bayağı tanıdık bir sima var. Bizden birisi Fatih Akın var. Fatih Akın'ı, hatta Fatih Akın'ın karakteri böyle bir şey puppet. Puppet'ın Türkçesi neydi? Come crawl me faster. Unuttum. Bir puppet olarak yer alıyor böyle karakterin omzunda. Fatih Akın en son İstanbul'a geldiğinde Hürriyet gazetesiyle bir söyleşi yapmış ve orada da Hideo Kojima ile nasıl tanıştıklarını anlatmış. Fatih Akın'ın açıklamaları en azından şu şekilde. Şöyle, o oyunun yaratıcısı Hideo Kojima sinefil biri. Benim sinemamın filmlerini biliyormuş. Paramparçanın galası vesilesiyle Japonya'ya gittiğimde orada Barış Manço gibi bir seyirci kitlemin olduğunu fark ettim. Kojima da galaya gelmişti şeklinde başlıyor. Yanında aktör Denis Moschitto vardı. O dedi ki bu Kojima çok önemli bir kişi.
Oğluma sordum çünkü o bu oyunları oynuyor. Her şeyi biliyor. Tabii baba dedi, çok ünlüdür. Oyun dünyasının Elvis'i gibi biriymiş. Filmden sonra buluştuk, yemek yedik. Sonra Almanya'ya geldi. Bana dediler ki onunla canlı yayın yapar mısın? Onların platformu game.com'da olacaktı bütün bunlar. Kabul ettim. Oğlumla söyleşi için çalıştım. Felsefi sorular hazırladım ve yaptım. 20 milyon kişi izledi. Söyleşiyi Kojima da beğendi. Altın eldiven için Japonya'ya gittiğimde seni oyunda karakter yapmayı düşünüyorum, ister misin dedi. İsterim, ne yapmam lazım dedim. Sadece geleceksin, seni çekeceğim, o kadar. Gittim, 360 derece kameralar falan çekti. Oyunda ölüyorum ve ruhum bir kuklanın içine giriyor. Kukla. Puppets, tamam. Şimdi bir başka keyifli <laughs> habere geçelim. <laughs> Halo serisi, Halo dizisi iptal edildi. Hiç oyun haberleri gibi olmuyor değil mi bu? Özür dilerim. Ama ne yapayım? Halo dizisi iptal edildi arkadaşlar. Halo dizisini izleme gafletine düşen var mıydı? Bilmiyorum. Ya benim eskiden saçlarım sarıydı komple. Halo dizisini izledim ben ilk sezonunu. Görüyorsunuz şimdiki. Halo'nun dizisini Paramount Plus'ta yayınlamışlardı yanlış hatırlamıyorsam. İlk sezonunu izledim. Oyunun fanları da, ben öyle Halo serisini çok bilen, çok fanı olan birisi değilim. En son Halo Infinite oyunuyla hatta böyle bir biraz içerisine girdim. Keyifli, açık dünya bir oyundu benim gözümde. Bayağı da keyif aldım yani. Hani hikayesini falan da tam bilmiyorum. Ama oradaki Master Chief'in hiçbir zaman kaskını çıkarmadığını biliyorum mesela, tamam mı? Şimdi dizinin yapımcıları bunu bilmiyordu arkadaş. Ay neyse. Geçenlerde ikinci sezonu da yayınlandı. İkinci sezonu bir nebze daha iyiydi diye dendi. Ama fanlar birinci sezonla alakalı o kadar çok haklı olarak çemkirdiler ki ikinci sezonunda öyle çok fazla izlenme sayılarına ulaşmadı ve ikinci sezonla birlikte artık diziyi tamamen iptal etmişler. Ama ve lakin Microsoft tarafından ve bu 343 Industries firması tarafından oyunları yapan ve dizinin yapımına da ortak olan firma daha doğrusu. O taraftan bir şey geldi. Öyle Halo serisini biz öyle bırakıp gidecek değiliz falan. Bunu devam ettireceğiz tarzında bir şeylerdendi. Zamanında Expanse dizisi ne olmuştu bilmem hatırlar mısınız? Sci-Fi kanalında yayınlanıyordu. İkinci sezondan sonra mı ne Sci-Fi diziyi iptal etti. Bayağı taş gibi de bilim kurgu dizisiydi. Daha sonra Amazon aldı diziyi. Bastırdı parayı, dedi koçum çekin siz dedi. Halo için de öyle bir şeye gidebilirler. Gitmeye çalışabilirler. Amazon'da işte Fallout'la birlikte bayağı böyle turnayı gözünden vurdu hesabı. Lan hadi buna da girişelim. Çünkü Halo bizim ülkemizde pek öyle değil ama Amerika'da falan bayağı büyük bir marka arkadaşlar. Amerikalılar seviyor Halo evrenini açıkçası. Yani zaten insanlar da büyük ihtimalle Amazon Prime eğer devam ederlerse böyle bir şeye büyük ihtimalle Amazon Prime bunlara kol kanat gelecektir. Bu seriye kol kanat gelecektir gibisinden bir şeyler dönüyor. Laflar söyleniyor. Bir diğer haberimiz <laughs> dizi. <laughs> Oğlum Driver'ın dizisi varmış.
Driver oyununu hatırlar mısınız bilmiyorum. Ben ilk Driver'ı geçtiğimiz videolardan <laughs> birinde bahsetmiştim. Dungeon'ın işletmecisi, oyun aldığım Tarık abim vardı. Adamı delirtiyordum. Bir Driver, iki Max Payne konusunda. Neredeyse okuldan çıktıktan sonra Sıhhiye'den koleje yürüyüp her akşam soruyordum. Abi Driver geldi mi? Abi Max Payne geldi mi? Daha sonra da Splinter Cell'e dönmüştü. Oynadığım en zor oyunlardan biriydi. Henüz böyle tutorial bölümünü geçmek Driver'ın zaten şeydir. Büyük bir başarıdır yani. Plaket falan verilir geçebilen insanlara. Driver'ın dizisi çekiliyormuş. Bunu daha yeni duymuşken, bunu daha yeni öğrenmişken <laughs> bu dizinin iptal olduğunu öğrendim. Ama Ubisoft tarafından şöyle bir açıklama gelmiş. Driver'la alakalı başka planları var. Yani yeni Driver oyunları falan gelebilir. Keşke de gelse aslında. Bu direkt oyunlarla alakalı bir haber. <laughs> Sonunda başardım. Aman tanrım. Arkadaşlar, Blue Scarab diye bir tane firma kuruldu. Her kurulan oyun firmasını söyleyecek misin birader diyebilirsiniz ama hele bir dinleyin arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Bu firmanın kurucuları Helldivers 2'de, World of Warcraft'ta ve Battlefield'da çalışan insanlar. Şimdi Helldivers ve Battlefield tamam, hadi neyse. De World of Warcraft ne alaka diyorsunuz? World of Warcraft'ta çalışan, daha doğrusu Blizzard'da Principal Designer olarak çalışan Craig Morrison denilen abimiz stüdyo direktörü pozisyonunda bu firmada. Ve Blue Scarab'ın ilk oyunda, daha doğrusu ilk projeleri böyle hikaye bazlı bir MMO, Unreal Engine 5 motoruyla hikaye bazlı bir MMO yapma peşindeler. Sadece bu var. Hani bilgi olarak sadece bu var arkadaşlar. Ama Battlefield ve Helldivers'ın yapımcıları da varsa işin içinde modern silahlar olacak demektir. Yani World of Warcraft gibi şey olmayacaktır. Tahminen World of Warcraft çalışanının, yani Craig Morrison abinin online oyunlar, MMO'lardaki bilgisini alacaklar. Bunu modern zamanla geçen bir MMO'da harmanlayacaklardır diye tahmin ediyorum. Ama büyük ihtimalle modern zamanlarda geçecek. Yoksa Helldivers'la Battlefield'ın çalışanları ne alaka dersin? Deriz yani. Bir diğer haberimiz FIFA'nın ruhani devamı falan. <laughs> FIFA'nın ruhani devamı yok. FIFA'nın telif haklarını, isim haklarını EA Sports kaybetti biliyorsunuz ve şimdi de FC 2025, FC 25 adıyla bir oyun çıkaracak. FIFA'nın devamı. Şöyle bir olay çıktı ortaya. Bu da EA'den geldi tabii ki de. Hiç şaşırdık mı? Hayır. FIFA'da bir Battle Pass olacak. <laughs> Ve bunun şeyi de olacakmış. Premium tier'i de olacakmış. Yani hani Battle Pass'lerde bir free kısım olur. Beleş kısım, sonra bir de premium tier olur. Onun için para vermek gerekir ya. Yani neyse ki oyun içi coin'le alınabilecekmiş falan. Gerçi premium tier'in ne kadar olduğuna dair herhangi bir açıklama da gelmedi. Daha geçen hafta da EA Games'in, yine EA Games'in yayınladığı Apex Legends'ın iki tane Battle Pass'lerini ikiye bölmesinden bahsetmiştik. Abi adamların arada bir dili de yanıyor biliyor musun? Yani hani ama zorluyorlar yani hani zor.
Bu herifler Battlefront'u çıkarmışlardı. Battlefront 2'yi bilmem hatırlar mısınız? Bayağı bir böyle millet isyan etmişti, boykot etmişti. Böyle şey fotoğrafları falan geliyordu işte, fiziksel kutulu oyun satan mağazalarda böyle bütün her yer, bütün diğer oyunlar falan tüketilmiş. Ortada sadece 100 tane Battlefront 2 duruyordu falan. Neden? Battlefront 2'de çünkü bu adamlar işte sandık açma, şey yapma, daha sonradan kumar oynamaya benziyor bu muhabbetleri falan filan çıktı ya işte. Normal parayla alıyorsun, bir tane sandık açıyorsun, random yetenekler veriyor sana, random şeyler veriyor falan filan. Abi ya tamam para gözsün de biraz usturuplu ol lan. Yani hani ne bileyim öyle elini daldırma ya cebimize. Hani bir parmağınla falan al. Yani hani böyle ince ince gör lan bari biraz. Ne diyeyim yani. Hani yapma yapma diyemiyorum. FIFA'da Battle Pass ya zaten FUT kart zart satıp duruyorsun. Zaten deli gibi para kazanıyorsun anasını satayım. Ay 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 para gözler. Sinirim bozuluyor. Neyse geçelim diğer habere. Gençlik. Neyse diğer konuya geçelim diyeceğim de bu da biraz sinir bozucu bir konu açıkçası. Mortal Kombat serisinin oyunlarının yapımcısı NetherRealm bilirsiniz. Kendileri yaklaşık bir 50 kişiyi falan işten çıkardı. Mortal Kombat'ın satışları falan iyi gidiyordu. Zaten bu adamlar da mobil tarafından, NetherRealm'ın mobil tarafından işten çıkarmalar yapmışlar. Çok üzgün olduklarını açıklamışlar zaten. Her hafta bir işten çıkarma haberi geliyor. Zaten şu anda 2024 yılında, yani senenin başından beri işten çıkarılan, oyun endüstrisinde işten çıkarılan toplamda 11.000 insan var. Bunu geçen hafta da konuşmuştuk zaten. Bu işten çıkarmalar diğer sektörlerde de olduğu gibi oyun sektöründe de devam ediyor ve devam edecek gibi de gözüküyor. Pek bir şey değişmiyor. Bu haftalık oyun haberlerinin sonuna geldik arkadaşlar. Ya son dakikada da yani abi son verdiğim iki haber de böyle sinirim bozdu. Cuma akşamı niye sinirimi bozdum <laughs> onu da bilmiyorum. <laughs> Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Siz sinirinizi bozmayın. Kendinize iyi bakın. Çok dikkat edin. Görüşürüz bir sonraki videoda.